Gençler, başarılar. Çemberde uzunluk, dairede alan sorularından iki soruya yorum yapmaya çalışacağım. Kaynak olarak Ekstrem yayınlarından iki soru. Yedinci soruda, soldaki soruda verilenleri inceleyecek olursak iki yayın toplamı altmış derece yapar. E, iki tane kirişin uzunlukları belli. Bu şartlarda ilgili çemberin yarıçapını bilmeye, bulmaya çalışacağız. E, çember konusunda yine biz üçgensiz yapamayız gençler. Burada e, üçgen elde edebilmek için kiriş taşıyacağız. Yani A B kirişinin e, bir ucunu A B kirişini taşıyıp bir ucunu C'ye ya da D'ye koyacağız. Ya da C D kirişini taşıyıp e, bir ucunu A'ya ya da B'ye koyacağız. E, yerin müsait olması e, bakımından ben C D kirişini taşımak istiyorum. Mesela bir ucu nereye gelecek? A'ya gelecek. Şöyle büyük çiziyorum özellikle. Bu şekil küçük olduğu için anlaşılırlığı arttırmak için böyle bir çizim yaptım. Mesela diyelim ki D, D noktası A'ya geldi. İşte o zaman C noktası da buraya geldi. Kiriş taşımış olduk. Yani bu soruda boyu bir birim olan sonsuz çoklukta C D kirişi çizilebilir. C'nin ve D'nin yeri değiştikçe boyu bir birim kalmak şartıyla birçok sonsuz çoklukta kiriş çizilebilir. Şimdi bunu taşıdıktan sonra artık e, verilenlere bakalım. Bu parça yaylar toplamı altmıştı. Yine altmış olarak kalmaya devam edecek. Yani burası bir birim olduğundan dolayı. O halde yazalım buraya. C A B yayı bizde şu anda. Hatta şuraya C üssü diyelim. C üssü A B yayının ölçüsü şu anda kaç derece olmuştur? altmış derece olmuştur. Yani şu yaydan bahsediyorum. Şöyle hafif boyayarak göstereyim. Bu yay altmış derece olmuştur. Bu yay altmış olduğuna göre boyamadığım yayda üç yüz altmıştan altmış çıkartarak işte burada da üç yüz derecelik başka bir yay daha var. Onu da başka bir renkle göstermeye çalışalım. Örneğin mavileri kullanalım. Bu mavilerle işaretlemeye çalıştığımız yay da mavilerle belirtilen yay üç yüz derecelik yaydır. Peki burasının üç yüz olması artık şu manaya gelir. C üssü A B açısının ölçüsü, yani açıdan bahsediyoruz şimdi. Gördüğü yayın, mavi yayın yarısı olacaktır. Yani devam okuyor yüz elli derece olacaktır. Peki şimdi üçgen elde edebilmek için artık biz C üssünü B'ye birleştirelim. Orada bir üçgen meydana getirelim. Şöyle çizdik.
Bu şimdi C üssü D B bir e, üçgen oluştu. Peki biz e, ne arıyoruz? Biz e, yarıçap arıyoruz. E, O noktasını e, C üssü ve B'ye birleştirerek, yani şu yeşil e, yarıçapları çizerek burada da başka bir üçgen daha elde ettik. Tabi yer darlığından şekil çok gerçek çizilmedi ama ben anlaşılsın diye böyle abartılı çizdim. Şimdi biz kırmızı yayın altmış derece olduğunu bildiğimize göre şu boyadığım üçgen bir eşkenar üçgendir. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü tepe açısı altmış derece olan bir e, tepe açısı altmış derece olan bir ikizkenar üçgene rastladık. O üçgen artık e, eşkenar üçgendir. Onu şuraya tekrar çizmeye çalışayım izleyenler açısından. E, gerçeği bu. C üssü burada, B üssü de burada. Şurası da O olduğuna göre artık buralar yarıçap olmuştur. Biz e, işte C üssü D B üçgeninden, tabii şu açıyı biliyoruz artık. C üssü A B açısını e, mavi yay e, işte e, üç yüz olduğundan dolayı burasını yüz elli derece biliyoruz. Bu üçgenden R'yi okuyabiliriz. Dileyen kosinüs teoremi kullansın. Dileyen bu üçgeni, geniş açı üçgeni kullanarak dik üçgen kullansın. Ben dik üçgen kullanmak istiyorum. Yani kosinüs teoremine girmek istemiyorum. Dileyen oraya girebilir. Buraya taslak bir çizim yapıyorum şimdi. Tabii, matematikte, geometride çizim önemli, sabır önemli gençler. Buraya bir dik üçgen çizmeye çalışıyorum. Şöyle taslak bir dik üçgen çiziyorum. Bu üçgeni isimlendireyim. Şurası artık C üssü. Şurada bir yerde işte D noktası var. Ve şurada da B noktası var. Şurası artık doksan derece. Geniş açılı üçgeni dik üçgene tamamlamış oluyorum. Akıl ederseniz, akıl ederseniz. Bunları uzunluk olarak yazmaya çalışıyorum. Şurasını biz bir birim biliyoruz. Şurayı R birim biliyoruz. Peki burayı yüz elli derece biliyoruz. Dolayısıyla yüz ellinin bütünleyeni otuz. Şurada da altmış meydana gelmiştir. Peki bu dik üçgende şurada K diyelim. D K B dik üçgeninde hipotenüsü kök üç bildiğimizden dolayı şurası artık kök üç bölü ikidir. Burası da direkt üç bölü ikidir. Buradan basit Pisagor uygulayarak bulabilirsiniz. Dik kenarlardan birisi bir artı üç bölü ikiden iki kere bir iki üç, beş bölü iki karesi yirmi beş bölü dört gelmiştir. Diğer dik kenardan da kök üç bölü ikinin karesinden de üç bölü dört gelmiştir. Bu da artık R kareye gelmiştir. yirmi sekiz bölü dörtten uzatmayalım. R'nin değeri kök yedi olarak gelmiştir. Yani cevabımız D şıkkıymış. Şimdi gelelim ikinci soruya. Burada da çizimleri net yapmaya çalışayım.
Burada neler var şimdi? A B e, e, yarım çemberinin çapıymış. Sonra E T noktası C D ile A B eşitmiş. Yani burada eş kirişler var. C D kirişi ile A B kirişi e, eş kirişlermiş. Peki işte E D'nin uzunluğu dört birim. C E'nin uzunluğu da e, on iki birimmiş. Bu şartlarda büyük dairenin alanına gidiniz diyor. Alana gitmek için yarıçapa gitmeliyiz. Çizimler yapacağız. Ee, işte şimdi küçük dairenin şuralarda bir yerde temsilen merkezi var. Şuraya M diyeyim ben. Bu dar alana çizmeye çalışayım. Ee, yarıçap değme noktasında teğete dikti. O zaman şurası şöyle doksan derece. Bunu bilmeyen, görmeyen öğrencimiz yoktur. Burası doksan derece. Bu dar bölgede çizim yapmaya çalışacağım. Peki o zaman e, büyük dairenin merkezi nerede bulunur sorusuna cevap arayalım. Kırmızı kirişin, C D kirişin orta dikmesini tahminen çiziyorum. Bu işte orta dikme üzerinde bir yerde olacak. Şöyle abartılı çizmeye çalışayım. Bu yeşille çizmiş olduğum e, doğru C D'nin orta dikmesi olsun. Orta dikmesi üzerinde olacak. Peki başka nerede olacak? Ee, şimdi A B kirişi de büyük dairenin, büyük çemberin işte e, merkezi olduğuna göre dileyen mesela şunu da çizebilir. Yani şuradan da bir orta dikme çizebilir. Mesela este, sentetik olarak hatasız bilmek, bulmak isteyen böyle bulabilir. Ama özellikle bunu da çizmek istiyorum. Bakınız, iki kirişin, kırmızı kirişin ve A B kirişin orta dikmelerini çizdim. Buralara doksanı falan artık şekil bozulmasın diye koymuyorum. Sözel ifade ediyorum. Bu iki orta dikmenin kesiştiği nokta bizim aradığımız merkezdir. Şurası, onu başka bir renkte göstermeye çalışıyorum. Şuradaki noktaya bir isim vereyim. Burası gerçekten merkezmiş. Büyük dairenin merkeziymiş. Artık merkezi kiriş uçlarını birleştirerek buradan özel üçgenler kurabiliriz. Kurmaya çalışalım şimdi. Bu C D'nin tamamı on altı idi. Dolayısıyla on altının yarısı sekiz olduğundan dolayı şu parça sekizdir. Şu parça dörttür. Şurada doksan derece var. Peki bu merkezi artık uygun yerlere birleştirerek, yani şekli daral, daraltmayacak şekilde, boğmayacak şekilde şöyle çizerek, başka bir renk kullanarak göstermeye çalışayım. Maksat hasıl oldu. Ne yaptığımızı görüyorsunuz. İşte şurada dik üçgenler meydana geldi. Bu dik üçgenlerden yarıçapı bulunca, bilince alana gitmiş olacağız.
Peki şimdi neler bulabiliriz? Biz daha e, yarıçapı bulamadık. Şuraya R diyelim. Burada dik üçgenler elde edeceğiz. Bu defa M noktasından mavi doğru parçasına bir dikme çizelim. Orada işte dik üçgenlerden e, Pisagor kullanırız. Şunu çizebiliriz şöyle. Dik çizdim. O halde uzunluklara çalışacak olursak şurası yine dört birim olmuştur. Peki bu mavinin boyu ne kadar olmuştur? Bu mavinin boyu e, işte A B'nin e, çap olduğunu biliyoruz. Bunlar sekiz sekiz oldu. Şuralara sekizdir yazıyorum. Mavi de sekizdir. Mavinin sekiz olması e, o halde parçalı olarak burayı yazmak istersek şuraya şöyle x desem şuraya da sekiz eksi x gelir. Bakın buraya x dedim, yani şu parçaya x dedim. Şurası da sekiz eksi x gelir. E, merkezden geçirilen dikme kiriş ortalar. Buraya da y diyelim. Buradan basit bir cümle kuralım şimdi. E, dört kare artı işte sekiz eksi x'in karesi eder y kare. Orada kurmuş olduğum şu minik dik üçgenden bu cümleyi kurdum. Sonra buradan bir cümle daha kuralım. Ee, işte y kare artı altmış dördün işte r kare olduğunu biliyoruz. Şu anda iki bilmeyen var, üç bilmeyen, evet üç bilmeyen var, x var, y var, r var. Bu defa şimdi e, R'ye bağlı bir cümle daha kurmaya çalışalım. Biz şurayı x biliyoruz. Burası gene x olmuştur. Şu parça x olmuştur. Şurasını yazmaya çalışırsam şu bölgeyi yarıçapı R ile modellediğimize göre burası R eksi x olmuştur. Burası da R olduğundan dolayı tekrar işte şunu kullanabiliriz. İç kuvvet diyelim. sekiz ile sekizin çarpımı sekizin karesi olur. Buradan da işte R eksi x ile R artı x'i çarpabiliriz. altmış dört eşittir R kare eksi x kare gelecektir. Bu da bir cümle. Peki biz şimdi R'yi bulmak istediğimiz için kurduğumuz cümleleri artık hep R cinsinden kurmaya çalışalım. Biraz dağınık oldu ama artık sabredeceğiz. Şurada ne var? Altına çizdiğim cümlede on altı artı sekiz eksi x'in parantez karesi var. Eşittir y kareye. Y kare yerine de ne yazdık? R kare eksi altmış dört yazabiliriz. Evet, şuradaki kare fazla olmuş. Onu düzeltiyorum. Şu kare y kare artı altmış dört. Evet.
Y kare artı altmış dört eşittir R kare demişiz. Evet, o doğru. sekizin karesinden gelmiş. Şimdi de şunu yerine yazarak şöyle bir cümle kurabiliriz. Biz e, altmış dört yerine, şuradaki altmış dört yerine R kare eksi x kare kurabiliriz. Buradan x'i bulabiliriz. on altı artı sekiz eksi x'in karesi eşittir R kare yerine şuradaki cümleden dolayı ne yazabilirim? altmış dört artı x kare yazabilirim. Şu cümleyi kullandım gençler. R kare yerine e, altmış dört x eksi x kare yazdım. Burada yine altmış dört var. Devam ki altmış dörtler gitmiştir. Buradan açınca artık on altı artı e, x kare eksi on altı x artı altmış dört eşittir x kare gelmiştir. Şunu açtım. sekiz x, x kareleri atınca buradan uzattım çok ama x'in değeri beş gelmiştir. Çünkü on altıyı buraya attım. seksen bölü on altıdan beş gelmiştir. X'i beş bilmek demek ne, ne anlama geliyor? Ona bakalım şimdi. Bu görselde e, şuraya yazıyorum artık. X'in beş olması demek e, bu devamının da üç olması gelir. Burada üç, dört, beş üçgeni meydana geliyor. Y'nin de beş olması anlamına geliyor. Y'nin beş olması demek de R karenin de artık yirmi beş, yirmi dokuz, seksen dokuz anlamına geliyor. R kare seksen dokuzmuş. Peki ilgili dairenin alanını istediğine göre araya diyelim şuraya. Bu da pi çarpı r kareden seksen dokuz gelecektir. Gençler sabırla işte bu küçük alanda çözmeye çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir.